Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere yeni bir temettü E T F'i inceleyeceğim. Bu E T F'in incelemesini benden çok sık talep ettiniz ve ben de çekiyorum arkadaşlar. Bu E T F'imiz yüzde otuz beş civarında, senelik yüzde otuz beş civarında temettü ödeyen bir E T F. Kendisi bu temettü ödemelerini nasıl gerçekleştiriyor? Nereden buluyor bu temettüleri, yatırımcılarına dağıtıyor? Stratejisi nasıl? Hep beraber bu videoda onları inceleyeceğiz. E T F'imizin içerisinde uzun vadede üzerine koyarak gideceğinden emin olduğumuz şirketler olduğu gibi yakın zamanda Nasdaq'tan atılma tehlikesi yaşayan şirket de bulunmakta arkadaşlar. Bugün sizlere inceleyeceğim E T F'in ismi A I P I E T F arkadaşlar. Kendisi Rex Shares tarafından, yöneticiliğini Rex Shares tarafından yapılan bir E T F. Biz bu Rex Shares'i nereden biliyoruz? Kendileri aynı zamanda yine yüksek temettü verimiyle öne çıkan F E P I E T F'inin de yaratıcısı. Kanalda incelemesi mevcut, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar A I P I E T F'imiz aslında tematik bir E T F ve kendileri, e, yapay zeka alanında, e, faaliyet gösteren şirketlere yatırım yapmış bulunmaktalar ve yüzde otuz beş civarında senelik temettü ödüyorlar arkadaşlar. Tabii ki bu temettü ödemesi opsiyon satışından geliyor arkadaşlar. Bu E T F'imiz yapay zeka şirketlerine sahip olduğu gibi aynı zamanda o şirketlere, e, opsiyon da yükseliş opsiyonu satmakta. Bu işleme arkadaşlar covered call işlemi deniyor. Birazdan detaylarını göstereceğim size. A I P I E T F'i şu anda yüz kırk iki milyon dolara yakın bir varlık yönetmekte ve kendisinin yüzde sıfır nokta altmış beş yani binde altı buçukluk bir masrafı bulunmakta. Bu tarz opsiyon satan E T F'lerde yüksek masraf görmeye alışığız. Bu da onlardan birisi. E T F'imiz henüz çok yeni bir E T F arkadaşlar. Kendisi Haziran ayında piyasaya çıktı, işleme açıldı. Daha henüz altı aylık bir geçmişe sahip. O yüzden yatırım kararı almadan önce, e, iyice düşünün, taşının derim ben. A I P I E T F'i arkadaşlar daha önceden de söylediğim gibi tematik bir E T F ve kendisi Beta A I Leaders denen bir endeksi takip ediyor. Bu Beta A I Leaders E T F'i arkadaşlar kendisi tematik bir E T F olduğu için A I ka-, kategorisinden, A I işlemlerinden, e, ciro üreten şirketleri sıralamış. Bunların içerisinde, e, donanım üreticileri var, e, yazılım üreticileri var ve altyapı, e, sağlayıcıları var ve, e, A I as a Service denen, e, A I hizmetleri sağlayan, direkt son kullanıcıyla buluşmaya çalışan şirketler de içerisinde mevcut arkadaşlar. E T F'imiz içerisinde yirmi beş adet şirket bulundurmakta. Ben ilk on beşini arkadaşlar FinChat'te, e, bir dashboard'a ekledim ve bunların yıllar içerisindeki gelin büyümelerine bakalım hep beraber. Şirketimiz, e, E T F'imiz şu anda en büyük ağırlığı Palantir'e vermiş durumda arkadaşlar. Ve Palantir'in son beş yıllık ciro artışına baktığımızda her sene ortalamada yüzde otuz nokta on yedilik bir ciro artışı olduğunu görüyoruz. Bu gayet, e, güzel bir rakam arkadaşlar. Kendisi aynı zamanda yüzde yirmiye civarında bir e, net kar marjına da sahip. Onu CrowdStrike şirketi takip ediyor. Bu da e, siber güvenlik alanında yine e, öncü firmalardan birisi. Bunun da yaklaşık olarak son beş senede ortalama her yıl yüzde altmışa yakın bir ciro artışı sağladığını görüyoruz. Kendisi henüz yeni yeni kar yapmaya başlayan bir şirket. Tabii ki son yılların gözdesi Nvidia E T F'imizin içerisinde. Onu ARM Holdings takip ediyor. Supermicro son burada son beş senede yüzde otuz üç nokta altmış sekizlik ciro artışı yaptığını gösteriyor. Fakat biliyorsunuz S M C I hakkında son zamanlarda dedikodular mevcut. Bir ara Nasdaq'tan atılması bile gündeme geldi. Fakat sanki yavaş yavaş yeni bir e, muhasebe denetleyici şirketiyle anlaştılar. Bakalım, ona da takip ediyoruz yakından. Ve E T F'imizin içerisinde arkadaşlar Datadog gibi son beş senede yine ortalama her yıl yüzde elli iki büyüyen bir şirket mevcut. Satışlarını arttıran bir şirket mevcut. Onu Salesforce takip ediyor, ServiceNow takip ediyor, I B M gibi yine köklü bir firma var. Sonra benim de portföyümde bulunan e, yarı iletken değer zincirinde bir e, yazılım sağlayıcısı, I P sağlayıcısı olan Cadence Design Systems de mevcut arkadaşlar. Onu Synopsys yine aynı şekilde bir yazılım üreticisi A I içerisinde. Bu tarz şirketler takip ediyor. Şirketlerimize baktığımızda arkadaşlar çok hızlı, agresif büyüyen şirketler bulundurmakta bu E T F'imiz. E T F'imiz dediğim gibi yüzde otuz beş civarında temettü dağıtan bir E T F ve son e, altı aylık süre içerisinde her ay yaklaşık olarak bir buçuk dolar civarında hisse başına, yani pay başına bir buçuk dolar civarında e, temettü dağıttığını görüyoruz. Şimdi bu temettüler nereden geliyor? Tabii ki bu temettüler arkadaşlar opsiyon işlemlerinden geliyor. Kendileri yükseliş opsiyonu satıyorlar. Şimdi E T F'imizin içerisinde bulundurduğu şirketlere baktık. Bir de içerisinde bulundurduğu opsiyon işlemlerine bakalım. Onu da arkadaşlar direkt gidip E T F'imizin kendi web sitesinden içerisinde bulundurduğu şirketleri ve opsiyon işlemlerini görebilirsiniz, indirebilirsiniz. Şimdi gelin arkadaşlar hep beraber A I P I E T F'inin opsiyon stratejisini inceleyelim. Şimdi kendileri öncelikli olarak aylık opsiyon satıyorlar arkadaşlar ve ellerinde tuttukları şirketlere opsiyon satıyorlar. Genelde biz ne görüyor, gördük hep? E, endeksli opsiyon satanları gördük. Fakat burada öyle bir durum yok. Elinde tutmuş olduğu şirkete satıyor opsiyonu. E T F'imizin çalışma prensibini göstermek için arkadaşlar Palantir hissesi üzerinden gideceğim. Ve orada yapmış oldukları opsiyon işlemini ben de birebir taklit edeceğim ve göstereceğim arkadaşlar. Şimdi baktığınızda arkadaşlar iki tane opsiyon satılmış. Birincisi altmış beş dolara, ikincisi de yetmiş dolara. Birinden iki bin dört yüz on beş kontrat satmışlar. Diğerinden dört yüz doksan dört kontrat satmışlar. Ellerinde de toplamda arkadaşlar iki yüz doksan bin adet, işte iki yüz doksan bir bin adet Palantir şirketi, Palantir hissesi mevcut. Elinizde tuttuğunuz şirkete yükseliş opsiyonu sattığınızda Ve olur da o opsiyon gerçekleşirse, diyelim ki on dolardan hisse aldınız siz. Gittiniz on iki doların üzerine çıkmaz diye opsiyon sattınız. Olur da diyelim ki hisse on beş dolar oldu. Sizden arkadaşlar o hisseleri on iki dolara alı-, alıyorlar elinizden. Ama hisselerin fiyatı şu an on beş dolar. E, önemli değil artık, sen on iki dolardan opsiyonu satmıştın. Elindeki hisseleri on iki dolardan vermek zorundasın. Şimdi gelin bakalım Palantir'in stratejisinde bu nasıl sonuçlanıyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şurada altmış beş dolara, e, iki bin dört yüz on beş adet kontrat satılmış. Bunu bir opsiyon kontratı yüz hisseye eşittir. yüz ile çarptığınızda arkadaşlar iki yüz kırk bin, e, civarlarında Palantir hissesi demek oluyor bu. Aynı zamanda da yetmiş dolardan da elli bin adete yakın Palantir hissesinin opsiyonu satılmış durumda. Şimdi burada baktığımızda diyelim ki Palantir yetmiş üç dolar oldu bir ayın sonunda. Tamam, yirmi Aralık'ta yetmiş üç dolar ve üzerine çıktı. Siz arkadaşlar iki yüz kırk bin adetini, Palantir hisselerin iki yüz kırk bin adetini altmış beş dolardan satmak zorundasınız. Ee, elli bin adedini de yetmiş dolardan satmak zorundasınız. E T F yöneticileri genelde ellerindeki hisseyi kaybetmek istemezler arkadaşlar. Neden? Çünkü onu gidip yüksek fiyattan almak zorunda kalacak. O yüzden ne yaparlar? Bu opsiyon işleminden zarar ederler. Bunu zararına kapatırlar. Tekrar açarlar. Şimdi gelin bakalım zarar etme konusunda nasıl oluyor. Şimdi öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Ben bu stratejiyi taklit ettiğimde bir milyon dolar ödeme alıyorum piyasadan. altmış beş ve yetmiş dolara opsiyonları sattığımda. Şimdi gelin diyelim ki elimde hiç hisse yok. Hisseyi kapatıyorum buradan arkadaşlar. Bakın bir anda artık zarar pozisyonuna geçmiş bulunmaktayım. Diyelim ki Palantir yetmiş üç dolara geldi bir ayın sonunda. Bakıyoruz ne kadar zarar ediyorum arkadaşlar. bir milyon dolar zarardayım. Şimdi ben bu bir milyon doları ödemek zorundayım ki bu işlemi zararına kapatıp tekrar açabileyim. E bu zarar da nereden ödeniyor arkadaşlar? Ya ilk başta sattığım opsiyondan geliyor bir kısmı. Zaten bir milyon dolara yakın para almıştım. İşte oradan gelecek bir kısmı, o zararı kapatacağım. Ya da hala daha zarar etmeye devam ediyorsam arkadaşlar ne yapacağım? Elimde tutmuş olduğum Palantir hisselerini satacağım. E şimdi opsiyonu satmıştım, belli bir para aldım oradan. E istediğim gibi sonuçlanmadı opsiyon işlemi. Zarar ettim. Almış olduğum paranın bir kısmını zarara ödedim. Belki de tamamı zarara gitti. Hala daha diyelim ki zarardayım. Ne kadar mesela işte bin dolar, üç bin dolar, yüz bin dolar neyse. O arkadaşlar işte Palantir hissesini satarak ödüyor o zararı. Yani bir nevi elindeki Palantir hisselerini kaybediyor. Tamamını kaybetmiyor da küçük bir miktarını kaybediyor gibi düşünebilirsiniz. E şimdi e, elindeki Palantir hisselerini sattı bir kısmını. Bu zararı kapattı. Şimdi tekrar açacak bir ay sonrasına. Gelin açalım. Şimdi elimizde Palantir hisseleri yine var gibi düşünelim. Hepsini kaybetmedik çünkü. Tutacağız mesela arkadaşlar bu sefer yirmi Aralık'a değil de mesela on Ocağı sattık. Ne kadar alıyorum bu sefer? Bakın on Ocağı sattığımda ben bunu bir milyon, bir buçuk milyon dolara yakın para alıyorum. E bir, bir milyon ilk başta almıştım. bir noktaya işte bir milyon zarar ettim. E şimdi tekrardan ben bu işlemi gerçekleştirdim. bir nokta dört milyon dolar tekrardan para aldım piyasadan düşündüğünüzde. Tabii ki burada varsayımlar yapıyorum. Elimdeki ne kadar Palantir hissesi kaybettik falan filan. Onları dahil etmiyorum. Yuvarlak hesap. Demek istediğim şu. Opsiyon işleminden zarar etseniz bile bu ay Bir sonraki ay onu sattığınızda tekrar e, para alıyorsunuz. Şimdi hiçbir şey arkadaşlar sonsuza kadar sürekli yükselmiyor. Belli bir noktada duruyor. Bazen geri çekilme oluyor hisselerde. Bunu çok sık e, görüyoruz. E şimdi siz bu parayı aldınız. Hissede geri çekilme oldu. E ne yapacaksınız? Onun belli bir kısmıyla bir önceki işlemden kaybettiğiniz Palantir hissesi alacaksınız. E bu yani fon yöneticileri bunu bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Belli bir kısmıyla o hisseyi tekrar alıyor. Kalanını mesela temettü olarak dağıtıyor. Kendi e, çalışma prensiplerinde, prospektüslerinde ne kadarı hisse alımı için kullanılır, ne kadar dağıtım için kullanılır onu belirtmemişler arkadaşlar. O yüzden elimizde net bir rakam yok. E T F'imiz bu şekilde çalışıyor. Yükseliş opsiyonu sattığınızda elinizde hisse varsa hisseyi kaybetmemek için eğer opsiyon işleminiz zarar ediyorsa ve siz o zararı ilk başta aldığınız paradan karşılayamıyorsanız elinizdeki hisselerin bir kısmını satıyorsunuz. E bir sonraki ay almış olduğunuz parayla da tekrar yerine koyuyorsunuz arkadaşlar. İşte fon yöneticileri E T F'leri bu şekilde yönetiyorlar. Yani opsiyon satışında korkulacak bir şey yok. Özellikle yükseliş opsiyonu satışında eğer hisseyi elinde tutuyorsa. Neden? İşte gördünüz, size gösterdim. Zarar da etseniz şu an elinizdeki hisselerin bir kısmını kaybedeceksiniz. Sonradan tekrar e, pozisyonu açıp geri belki de yerine koyacaksınız. Şimdi gelin bir de performansına bakalım. Bu kadar böyle opsiyon satışları var. Peki performansı nasıl olmuş bu E T F'in? Öncelikli olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. E T F'in altı aylık bir geçmişi var. O yüzden öyle çok da hani uzun yıllar bir performans değerlendirmesi yapamıyoruz. Sadece altı aya bakarak yapabiliyoruz. Öncelikli olarak fiyat dönüşüne baktığımızda, burada temettüler dahil değil. Fiyat dönüşüne baktığımızda arkadaşlar fiyatının hemen hemen bu altı aylık dönemde sabit kaldığını görüyoruz. Bu bence güzel bir şey. Çünkü kendisi yüzde otuz yüzde otuz beş civarında e, temettü dağıtan bir E T F arkadaşlar. Aynı dönemde mesela Q Q Q E T F'i Nasdaq yani yüzde on üç nokta kırk bir getirmiş. F E P I mesela yüzde üç civarında bir düşüş yaşamış altı ayda. Mesela G P I C E T F'i kendisi endeksi opsiyon satan bir E T F. yüzde yedi nokta kırk dört koymuş üstüne. C E P Q yüzde beş yetmiş beş, T D V I'de yüzde yedi nokta yirmi sekiz koymuş arkadaşlar. Fiyatları bu kadar artmış. Yani koymuş olduğunuz ana para yükselmiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar fiyat performansına baktıktan sonra bir de temettüler dahil performansına bakalım hep beraber. Bu sefer e, total return'e bakıyoruz. Yani temettüler dahil edilmiş return'e. Ve bu altı aylık süre içerisinde A I P I'ın Nasdaq yüzden bile daha fazla getiri sağladığını görüyoruz. Muhteşem bir başarı bu. Son altı ayda arkadaşlar temettüleri dahil ettiğinizde yüzde on yediye yakın bir e, artış sağlamış oluyorsunuz. Bunu Nasdaq takip ediyor. yüzde on üç nokta yetmiş beş ile. F E P I aynı dönemde yüzde on nokta on dört koymuş. G P I C, C E P Q ve T D V I'de hemen hemen işte yüzde on bir yüzde on iki civarlarında getirmişler arkadaşlar. E T F henüz çok çok yeni. Bu sadece altı aylık performans. altı aya bakarak lütfen yatırım kararı vermeyin. Veriyorsanız da çok iyi düşünün, çok iyi değerlendirin. Daha yani uzun vadede nasıl performans gösterecek herhangi bir fikrimiz yok arkadaşlar. Bu E T F nasıl olur da terse düşer, nasıl olur da değer kaybeder, o da ancak şu şekilde meydana gelir arkadaşlar. Olur da E T F'imizin tutmuş olduğu şirketler değer kaybederse, mesela Palantir örneğinden tekrar gidecek olursak, Diyelim ki Palantir işte elli dolarlara düştü. Bakın burada zarar ediyorsunuz. Fakat bu opsiyon satışından zarar etmiyorsunuz burada arkadaşlar. Palantir hissesi düştüğü için zarar ediyor bu E T F. Opsiyon satmasa da zaten o zararı yapacaktı. Neden? Çünkü tutmuş olduğu şirketin değeri düşüyor. Sahip olduğu şirketin değeri azalıyor. Satmadığı sürece tabii ki bu kayıplar gerçekleşmiyor arkadaşlar. Fakat ancak bu durumlarda E T F'in fiyatı düşer. Tutmuş olduğu şirketlerin değeri düşerse arkadaşlar. Tekrardan FinChat'e döndük arkadaşlar. Size şunu göstermek istiyorum. Son altı aylık süre içerisinde E T F'in içerisinde tuttuğu şirketlerin performansları nasıl gerçekleşmiş? Gelin ona bakalım. Mesela Palantir son altı ayda yüzde iki yüz yükselmiş. CrowdStrike yüzde on iki, Nvidia yüzde yirmi, A R M yüzde on, S M C I yüzde kırk beş değer kaybetmiş. Diğer şirketlere de baktığımızda yine gayet başarılı performanslar görüyoruz. yüzde kırk, yüzde elli sekiz, yüzde otuz yedi ve hemen hemen işte sabit giden şirketler de var. Palo Alto Network yüzde otuz üç koymuş üstüne, Adobe yüzde on yedi, Apple yüzde yirmi üç koymuş. Bu neden önemli arkadaşlar? Bu şirketler ne kadar yükselirse, yani E T F'in çoğunluğuna baktığımızda son altı ay içerisinde şirketleri fena olmayan performanslar göstermiş arkadaşlar. E bu da tabii ki o yüksek temettü verimiyle birleşen bir şey. Olur da bu şirketler kötü performans gösterirse arkadaşlar E T F hızlı bir şekilde değer kaybedebilir. Yani koymuş olduğunuz ana para eriyebilir. Derseniz ki ya ben bunu temettü için alıyorum. O tabii ki ayrı bir şey. Ama diyorsanız ki ben işte yüz dolar koyayım, bu yüz on dolar olsun, yüz yirmi dolar olsun. Bu E T F ona uygun bir E T F değil arkadaşlar. Opsiyon satışından gelen temettüleri, şeyleri, paraları dağıtmaya devam eder. Fakat E T F'in kendisinin değeri tutmuş olduğu şirketlere çok bağlı arkadaşlar. Şu ana kadar yayınlanmış bütün E T F'lerin incelemelerini şuradaki listeden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.